Çankırılı Ilgazlı hemşerilerim, çok kıymetli geleceğimizin teminatı gençler. on beşincisini idrak ettiğimiz İstiklal Yolu anma programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Birbirinden değerli konuşmacılar olacağı için ben çok kısa ve öz teşekkürlerimi yapıp ayrılacağım. Sayın Valimizin katkıları, Ilgaz Kaymakamlığı'nın katkıları ve belediyenin katkılarıyla on beş yıldır bu organizasyonu devam ettiriyoruz. Her geçen gün bir adım daha ileri taşıyabiliyorsak ne mutlu bize. Taşıdığımızı da düşünüyorum. Her sene güzel programlar çıkarmaya çalışıyoruz. Burada beş kilometre bak gençlerimiz yol yürüdü. Milli ve manevi ruha sahip bir gençlik nasıl yetiştireceğimiz adına esasında konuşmalar yapmak gerekiyor. beş kilometrelik yolda susuzluktan çocuklarımız hemen geldiler, suya sarıldılar. üç yıl boyunca sırtında mermiyle her türlü koşullara göğüs gererek kucağında bebeğiyle atalarımız bizlere bu toprakları vatan yaptı. Bunun kıymetini biz biliyoruz. Gençlerimiz de gelecek nesillere inşallah bunu en güzel şekilde aktaracaklarına inanıyorum. Ben bu toprakların evladı olmaktan da gurur duyuyorum. bin yetmiş birden bugüne düşman ayağı değmemiş bir memlekette yaşıyorum elhamdülillah diyorum ve saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.